Watch here, Mortis is here.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve Mortis aldım.
Evet.
Şşt, sen de kimsin? Tanımadın mı beni ya? He, bir tahmin edeyim, sen Batman'sin.
Aynen. Batman o.
Hayır, ben Batman değilim. İyicene bak be. Batman'in saçı mor değil. Ya sen Batman'sin işte.
Hayır, Batman değilim.
Bu arada tanıştırayım, arkadaşım Tura.
Aynen.
Ve beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Bayağı büyük bir yapıymış bu. Yap yap bitmiyor. Altıları da varmış.
Ve tabii ki de arkadaşlar yeni karakter Rico. Şu anda Edgar'ı açıyorum. Edgar da gelince bana Edgar'ımız hayırlı uğurlu olsun. Ve hadi bakalım.
Aynen.
Sizin için bir harita yapacağım takipçilerim.
Şimdi şey.
Ödül avında bir harita yapacağım. İsmi Yıldız Gücü.
Aynen, yıldız gücü olur. Yani neden olmasın ki?
Şimdi oluştur dedim. Kuruyoruz abi. Tamam.
Aynen, haritaların şuralarına mesela şeyler koyabilirsin. İstediğin bak mesela dondurma yolu falan yapabiliriz buraya.
O olmaz kanka.
Ya tamam, bunları yaparız falan. Ya oralara kaktüs falan mı koysak ya? Bence de kaktüs koyabiliriz yani. Bidonlara iyi olur bence de, su koyalım.
Bence de olur.
Aynen. Hatta şey de koyabilirsin. İskelet kafaları. Çünkü biz öldük değil mi?
Çimen de olabilir. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım, bu benim arkadaşım Tura.
Evet, ben şu an oyuna gireceğim ama arkadaşımı izliyorum.
Evet. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonunu kırın.
Aynen.
Like butonu rengarenk olsun.
Evet, birlikte oynayacağız çünkü bu haritayı bitirdikten sonra zaten.
Bu haritayı beraber oynayacağız arkadaşlar.
Ve ışınlanma bir şeyleri koyuyorum. Harita bence mis gibi oldu.
Evet, mis gibi oldu. Ben seni izliyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzel oldu.
Aynen. Bu arada ben şu an oyuna girecektim de oyunuma bir güncelleme girdi bu arada arkadaşlar. Bu ne? Abone olun diyor. Abone olun. Like butonunu kırın.
Arkadaşlar abone olun. Ne?
Aa şey.
Arkadaşlar harita bile diyor yani abone olun diye.
Aynen. Bak abone olun yazıyor burada.
Siz hala abone olmadınız ama.
Aynen ya, dondurma yolu yapabiliriz ama dondurma yolu mu yapıyorsun yani sen? Ha, şuraya şeyler koyabiliriz. Bu arada iyileştirme şeyleri koysak mı?
Siz ya.
Canımız giderse bir şey yaparız. Daha iyi olur. Uçurumlar da çok güzel ya. Mesela benim kardeşim şey yapıyor. O uçma şeylerini görünce uçuyor. Yanına gelip. Yani sürekli yapıyor bunu. Yapmadığı bir şey yok kardeşimin.
Brawl Stars oynuyor mu ki kardeş?
Brawl Stars ben ona bazen veriyorum telefonumu, oynuyor yani. Ona da öğretiyorum yani arkadaşlar. Benim videom var. Onu da izleyebilirsiniz yani, değil mi? Ben video çekmiş.
Arkadaşlar haritayı oluşturduk şimdi. Sizin için haritada oynayacağım bir kere.
Evet. Ben
Tabii şimdi arkadaşlar harita yıldız gücü olduğu için ve bize
<laughs> You look bored.
Jacky lazım. Jacky'yi az sonra kötü diyebilirsiniz. Evet ama az önce neden Jacky'yi aldığımı anlayacaksınız.
evet. Ben ne yapacağını biliyorum mesela. Şey yapacağım. Seni izleyeceğim bu arada maçta. İzleyeceğim.
Ay.
Biraz sonra göz çıkacak ha. Ama benim bir etkinliğim çıkmış.
I'll fix this situation.
Yeni etkinlikler var.
Arkadaşlar yanlışlıkla başka bir haritaya girdim. Bundan sonra kendi haritamda oynayacağım. Sizin için söz. Şu Edgar'ı bir öldürmem lazım.
Aynen Edgar var orada.
Come to Jackie and get some snackies.
Seni izlemiyorum ama sen Edgar dedin ya, o yüzden benim aklıma geldi. Öyle
E,
çünkü ik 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 diye ses çıktığı için.
şu canavar ne kızıyorsun bana?
Aynen ya.
Ya vallahi ben de sinirlendim he.
Kaç savaşçı kaldı?
3.
Aa tamam, ben o zaman oyuna gireceğim, tamam mı?
Şu trenciyi yok edeyim.
He, Trenci şu uçku mu diyorsun? Şu yani onu mu diyorsun?
Şu evet. Şu
Aa, onu biliyorum ya.
Ya ne?
Yok.
Hesaplaşmadayım.
Aynen. Çünkü
Aga ben Frank'i nasıl öldüreceğim? Bari çift tutsaydı ya. Hayır hayır.
hayır öldün kesin ya.
This.
Hadi Frank ya.
Ya idare eder yine. Sıra ikinci oldum.
Ben seni davet
Let's go kick some.
takımında arkadaşlar var o yüzden. Ama ben şeyimize baktığında sıfır gözükse de normalde ben şey yapmıyorum. Ben kutuyu seçtim.
I've got a short fuse!
Mike aldım.
I've got a short fuse!
Bu arada bende Mike var da bu ne?
Şimdi kendi haritama giriyorum abi. Size söz vermiştim.
Güncelleme gelmiş ona. Dur, bu arada şey yaparak da girebilirsin. Şey yaparak dostluk savaşına gir, sonra harita oluşturuculara bakarak da girebilirsin normalde.
Biliyorum. Ondan böyle. Arkadaşlar şimdi Dynamike aldık.
Evet, ben de katılmak istiyorum ama şimdi katılamam. İşim var. Biraz sonra katılırım, tamam mı?
Şu anda da
Benim işim var.
şu an Dynamike aldım. Ne için Dynamike aldım? Az sonra anlarsınız ve başlıyoruz.
Ben oyuna girdim. Ben oyuna girdim çok. Şu an savaşıyorum. Bu arada sen bronz musun bu arada?
I've got a short fuse!
Profiline bak.
Arkadaşlar yavaşlatıcı hızlandırıcı yaptım.
Evet ya, bence de daha çok savaşçılar.
Aa bak bir tane daha Mike var. Şu Mike'ı öldürdük.
Ben seni izleyeyim.
Öl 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 öl. Ölmedi.
Ha.
Abone Ahmet'ine kavuştu ama.
Zaten şey önemli olan yıldız kazanmak.
Aa gelme gelme. Gelme oğlum. Gelme lan. Arkadaşlar ben Mike aldım. Aa.
Who wants some TNT?
Bir dahakine ben de oyuna gireceğim.
Git oraya.
Aa vuruyor orada şey var.
Geber.
Öldüm diye ses geldi.
Ya sen ikide bir bana vuruyor, niye vuruyor? Aa kazandık.
Allah'tan kazanmışım.
Mike'ı ne için aldığımı anladınız umarım. Neyse video bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ben Amber'i seçtim bu arada.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.